Gel Türkiye okuyalım. Okuyuculardan gelen şiirler. Gazetemiz Türkiye. Gecikmeden uç da gel. Bize kucak aç da gel. Engelleri aş da gel. Gazetemiz Türkiye. Çok taze haberle gel. Her gün bir zaferle gel. İlimle, hünerle gel. Gazetemiz Türkiye. Güzel Türkiyem Hakka hizmet edersin Tirajın çok yükselsin Rabbim ömürler versin Benim güzel gazetem Zulmete ışık saçtın Fitne fesattan kaçtın Basında çığır açtın Benim güzel gazetem Baştağcı Türkiye Gazetemiz baştağcı Cahilliğin ilacı Yazanlara ne mutlu okuyanlar duacı. Sayfalar bilgi dolu, öğretir sağa solu, gösterir hepimize gerçeğe giden yolu. Tavsiyem Aldanmayın şeytana, herkes muhtaçtır buna. Tavsiyem dost düşmana, Türkiye okumalı. Kötülükten kaçarak, hakka kucak açarak, ilim irfan saçarak, Türkiye okumalı. Örnek olan hizmettir. Mutluluğa davettir. Bulunmaz bir nimettir. Türkiye okumalı. Nasipli arar bulur. Okuyan ibret alır. Kimisi mahrum kalır. Türkiye okumalı. Karanlıkta kalmadan, yarın pişman olmadan, sayılı gün dolmadan Türkiye okumalı. Ne güzelsin Türkiye. Karanlık dünyamıza rehber oldun Türkiye. Genç ihtiyar herkese yol gösterdin Türkiye. Bırakmam seni elden. Düşürmem seni dilden. Severim ta gönülden. Ne güzelsin Türkiye. Seni okurum Türkiye. Türkiyem okurum seni. Ediyorsun mutlu beni. Okuyanlar duyar ilgi. Çünkü sende dolu bilgi masal, fıkra, şiir sende. Katı kalpler erir sende. Görevimiz okumaktır, marifet hakkı bulmaktır. Aydınlatırsın hep beni, çok sevdim Türkiye'm seni. Türkiye'miz Aramalı onu yerde, deva olur birçok derde. Eğer cevher varsa serde, okunuyor Türkiye'miz. Dostluk onda, sevgi onda, duyulmadık bilgi onda. Milletine ilgi onda okunuyor Türkiyemiz. Hazinedir her sayfası. Herkese olur faydası. Müminlerin bir aynası okunuyor Türkiyemiz. Gönüllere saçar nur. Sayfaların bir pınar gönlümüze tat sunar. Sende kafi bilgi var. Ne güzeldir Türkiyem. İnci gibi dokunur. Hakikatler okunur. Gönüllere saçar nur. Ne güzeldir Türkiye'm. İyi, doğru, güzel, hak. Gün doğar, söker şapak. Sen de oku muhakkak. Ne güzeldir Türkiye'm. Bakan göze nur verir. Gönüle sürur verir. İnsana huzur verir. Ne güzeldir Türkiye'm. Bir gün tükenir takat. Gözlerin olur sakat. Hemen al deme fakat. Ne güzeldir Türkiye'm. Arif olan görüyor, herkes gönül veriyor. Geç kalsa özleniyor, ne güzeldir Türkiyem. Neşe verir Türkiye. Yazıları birer inci, okur yaşlıyla genci. Her insana tavsiyemiz, sen de paylaş bu sevinci. Pişmal olur onu yeren, huzur bulur gönül veren. Kalbi titrer duygulanır, bir defacık onu gören. Sevgi katar sevgimize neşe verir evimize. Kıymetini bilir isek, hakim olur gönlümüze. İlim büyük fazilettir. Cahil kalmak felakettir. Ancak ehli olan bilir, sohbetleri bir nimettir. Işık saçar şu cihana, Edirne'den Ardahan'a. Kardeş, sen de okuyarak hazırlan son imtihana. Türkiye Gazetesi Muhlislerin Emeği boşa gitmez dileği gözümüzün bebeği türkiye gazetesi cehaletin ilacı okuyanlar duacı bilgimizin ağacı türkiye gazetesi seveni arar bulur alır zevk ile okur huzur kaynağı olur türkiye gazetesi sever okur her kişi bulunmaz başka eşi asrımızın güneşi türkiye gazetesi bilgi dolu bir umman, saçıyor ilim irfan, öğretir doğru iman, Türkiye gazetesi. Türkiye okuyalım. Kök salalım maziye, yürüyelim atiye. Geçirmeden saniye, Türkiye okuyalım. Azıcık dinle hele, hep birlikte el ele, katılalım bu sele, Türkiye okuyalım. Her konuda yazı bol. Öğrenip kültürlü ol. Hakikate giden yol Türkiye okuyalım. Herkes bilir Türkiye'yi. Bir hazine değerinde, hep fazilet seferinde. Memleketin her yerinde herkes bilir Türkiye'yi. Esnaf, işçi, yolcu, hancı, erkek, kadın, yaşlı, genci öğretmen ile öğrenci alır okur Türkiye'yi. Seni gayet beğenirim. Sana canım feda derim. Anam, bacım, biraderim sever okur Türkiye'yi. Bugünü koyma yarına. Diyecek yok ayarına. Maneviyat diyarına gelen bulur Türkiye'yi. Gel Türkiye okuyalım eşi dostu hemen uyar, okuyalım Türkiye'yi. Kıymetini bilmez ayar, okuyalım Türkiye'yi. Zaman akıp gider evde sohbet eder koyun kuzu güder okuyalım Türkiye'yi. Gerçekleri görmek için, ilme değer vermek için, sapıklığı yermek için, okuyalım Türkiye'yi. Son verelim cehalete, dur diyelim rezalete. Koşmalıyız fazilete. Okuyalım Türkiye'yi. Dinde verir nakle değer. Soylu fikir, doğru haber. Çoluk çocuk hep beraber. Okuyalım Türkiye'yi. Gösterelim biraz gayret. Etmeliyiz hakka davet. Demeliyiz hemen evet. Okuyalım Türkiye'yi. Köyden köye, ilden ile. Duyuralım dilden dile. Dolaşmalı elden ele okuyalım Türkiye'yi Büyük nimet bu devirde şifa sunar birçok derde İnmemişken göze perde okuyalım Türkiye'yi Nurlanmalı bütün yüzler Yayılmalı güzel sözler Kapanmadan gören gözler okuyalım Türkiye'yi İbret ile bakmak için selamete çıkmak için bir meşale yakmak için Okuyalım Türkiye'yi. Ne güzeldir Türkiyemiz. Adını aldın vatandan seviyoruz seni candan. Okuyoruz usanmadan. Ne güzeldir Türkiyemiz. Her köşesi nasihattir. Çok faydalı izahattir. Yazdıkları hakikattir. Ne güzeldir Türkiyemiz. Ne kadar hoş baştan sona. Huzur verir okuyana hitap eder her insana. Ne güzeldir Türkiye'miz. Bu Türkiye gazetesi. İnananın gerçek sesi. İrşad ediyor herkesi. Ne güzeldir Türkiye'miz. Türkiye'yi okuyoruz. İlden ile köyden köye. Haberdar olsun Türkiye. Yediden yetmişe herkes okumalı hep Türkiye. Türk milleti şuurludur. Bölücüler kusurludur. Türkiye'yi okuyanlar şüphe yok ki huzurludur. Basiretle bakıyoruz. Bir sel gibi akıyoruz. Genç ihtiyar hep beraber Türkiye'yi okuyoruz. Türkiye'm, dünyamızı çevirirsin sur gibi. Milletimiz için hizmet verirsin. Bütün zulmetleri boğan nur gibi süsler kalbimizi zinet verirsin. İlaçların yaramızı sarıyor. Şehit evlatlar seni arıyor. Kıymetini bilen seni soruyor. Milli değerlere kıymet verirsin. İnsanlığın temelini öğrensin. Okuyanın muradını verensin. Olayları basiretle görensin. Halkın arasına ülfet verirsin. Satılıyor terminalde vapurda. Tanıtırız karda, kışta, yağmurda. Gün olur okuruz gece sahurda. Girdiğin evlere izzet verirsin.''